Diyarbakır'ın Sur ve Şırnak'ın Cizre ilçelerinde devam eden operasyonlarda 12 PKK'lı öldürüldü. Etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki ilçede 670'e yükseldi. 70 teröristin ise Sur'da bir tünelde kıstırıldığı öğrenildi.
Güneydoğu'daki terör operasyonlarında Cizre'de 7, Sur'da 5 olmak üzere toplam 12 terörist öldürüldü. İki ilçede etkisiz hale getirilen PKK'lı sayısı 670'e çıktı. Sur'da güvenlik güçleri aralarında kırsal bölgeden gelen ve hain saldırıları koordine eden örgütün sözde sorumluları ve keskin nişancılarının da bulunduğu 70 teröristi bir tünelde kıstırdı. Operasyonların yoğun yaşandığı yerlerden olan Mardin Kapı semtindeki Keçi Burcu'na güvenlik güçleri tarafından dev Türk bayrağı asıldı. Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki 9 mahallede ise sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. 6 mahallede yasak devam ederken vatandaşların bölgeden göçleri sürüyor. Şırnak'ın Cizre ilçesinde ise bir evin bodrum katında bulunan 24 teröristin operasyonla öldürüldüğü iddia edildi. PKK'nın sözde öz yönetim ilan ettiği Sur, Silopi, Cizre ve Nusaybin Derik'te hendek terörüne tepki gösteren vatandaşlardan para cezası adı altında haraç toplamaya başladığı öğrenildi. Örgütün hendeklere karşı çıkan DBP'li Derik İlçe Eş Belediye Başkanı Abdülkerim Erdem'den 300 bin Türk Lirası, evlerini terk eden vatandaşlardan 12 bin ila 30 bin Türk Lirası haraç istediği belirlendi.